Evet. Bende yok üstümde.
Çık çık içime gel. Hüseyin adamlar kaçarken vurdular ha.
Kanka orospu çocuklarına baksana.
Ne oldu ki?
Goblin attı.
Sağ taraftakine gidin kanka.
Tamam ya, nereden vuruyorsun ya orospu çocuğu ya.
Apo torlu vursan onları Apo. Apo Eko uzatsan oraya ya.
Atak ne var ya?
Hüseyin gördüm seni. Önünde gördüm.
Hı hı. Vursana Price'a kanka.
Arkan arkan gel.
Her yer var kanka. Hareket edemiyorum ki.
Yok nerede ölüyorum lan? Dragon attı amına koyayım.
Oğlum bir tane drop aldık diyorum ya. Bir tane Beko. Water var işte, başka bir şey yok. Bir de Lego 2 mi ne bir şey var. Heroes 2. Zindanda var ya, hiçbir şey yapamayacağız ha.
Saldım kanka ben aynen.
Saldım kanka. Gelin bir dakika, ne vardı onu paylayalım da bir. İki dakika hemen. Bankaya gelin.
Bana hiçbir şey düşmedi kanka.
Gel sana verelim o zaman. Dur bekle, trade atıyorum.
Hüseyin Heroes 2 var. 2 tane Water var. Bir de 3 GB madalyon. 2 tane KC 700.
Versene bir hepsini Apo. Paylayayım kanka. KC'yi verilmiyor. KC'yi sen bas kanka uçağı.
Şey de veremiyorum.
Ne o?
Talisman atmıştım.
Ha o önemli değil ya. Vermesen de olur. Bak Avatar, şunları bir paylayayım. Apo Water var kanka.
Batır bana ama iki tane verdin kanka, fazla vermedin mi?
Tamam. 6 tane çıktı.
Okey.
6 tane var kanka. 2, 4, 6. Heroes 2 var. 3 GB var. Bir de Shadow Piece var kanka. Apo bunu sen al.
Ne vereceksin ki?
Kanka trine vereceğim o çara. Shadow Peace.
Kalsın sen de ama ne yapacaksın?
Ha, vermeyeyim, doğru diyorsun o zaman. Apo 5 GB falan ediyor Apo bu arada.
Ne o?
Şey söyledim ya, diğer Apo Heroski.
Ha.
Ya okey.
Berkay SC'liysen gel bakayım arenaya. Biraz önce öyle demiyordun ama.
Şu.
Kanka Pride Melee'ye gelsenize keselim.
Neyi?
Pride Melee dönelim.